Kapıyı açık bırakmışlar. Gelin gelin gelin. Az kalsın yakalanıyorduk.
Yine bulamadık.
Nehir bizim sesimizi duymuştur belki de, bilmiyorum. Diren nerede ya? Çıldıracağım ya.
İşte beklediğimiz an geldi.
Hadi koş koş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizce ne yapıyoruz? Tabii ki de Nehir'in kedisini kaçırıyoruz.
Nehir'in kedisini kaçırıyoruz.
Geçen videoda Nehir'in kedisini kaçırmamı istiyorsanız yorumlara yazın demiştim ve bir sürü yorum geldi. Biz de bugün dayanamadık ve Nehir'in kedisini kaçırmaya geldik. Arkadaşlar bu arada Nehir'in hiçbir şeyden haberi yok. Nehir'in annesini aradım. Birazdan bizi içeri alacak. Biz şu an geldik. Çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar şimdi kapının önüne geldik.
Geldik. Kapıyı açık bırakmışlar. Gelin gelin gelin.
Gizlice. Orada, orada.
Ay,
Gizli de orada.
Aklıma çok iyi bir plan geldi arkadaşlar. Şimdi gidip ne yapacağız? Gidip salam alacağız. Salamla belki Tane'yi buraya çağırabiliriz.
Evet, gelebilir. Şimdi salam bakmaya mutfağa gidiyoruz.
Aynen, umarım salam vardır arkadaşlar.
Sessiz olmamız lazım.
Sessiz olmamız lazım. Sesimiz giderse bütün plan iptal olur. Gel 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 gel. Umarım salam vardır arkadaşlar. Ne? Biraz şu altlara mı baksak ya? Arkadaşlar salam yok galiba ama bir parça sucuk bulduk.
Salam yok. Sucukla iş görür bence. Hadi sessizce gidelim.
Bence de sessiz olmalıyız.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi.
Hadi hadi sucuk.
Sessiz ol.
Tane.
Gel. Gel.
Gel. Arkadaşlar mis gibi sucuk var, gelmiyor, anlamıyorum.
Sessiz ol.
Sucuk bak.
Olmayacak gibi Yağmur.
Arkadaşlar ne yapalım?
Başka bir şey yapalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Bekleyelim, belki Nehir odadan çıkar.
Aynen Nehir'in çıkmasını bekleyelim arkadaşlar.
O zaman kaçırırız.
Sessiz olun. Biz biraz burada oturalım madem, ne yapalım?
A few moments later.
Tuvalete gitti herhalde.
Arkadaşlar şu an tuvalete girdi.
İşte beklediğimiz an geldi.
Evet hadi koş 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 koş. Tane orada.
Nerede?
Ya nerede?
Nerede bu kedi?
Pisi pisi Tane.
Tane.
Taneciğim neredesin? Nerede? Tuvaletten çıkıyor.
Ne?
Koş koş kaç. Kaç kaç kaç. Gel gel. Gel. Kapıyı kapatalım. Gel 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 gel. Ay inanmıyorum ya.
Arkadaşlar olmadı yine bulamadık.
Az kalsın yakalanıyorduk arkadaşlar. Ne yapacağız Dilan biz? Ay aşırı strese girdim. Nehir tuvaletten çıktı. Biraz daha Tane'yi gözlemleyelim. Bakalım nereye gitti. Bulamıyoruz şu an.
Hadi sessizce gidelim. Ay. Nehir odasında.
Kedisini arıyor.
O da arıyor.
Tane. Tane neredesin?
O da arıyor.
Tane. Ne yapalım? Tane.
Biz de salona gidelim hızlıca. Hadi. Çabuk çabuk sessizce gidelim. Sessizce her yere girmiş olabilir.
Bak bir şey söyleyeyim, aynen. Buraların altına bakalım. Şuralara bakalım.
Tane, tane.
Arkadaşlar bu kediler bir yere girdi.
Kediler her yere giriyor.
Çıkmıyorlar, çıkmıyorlar.
Burada bile olabilir.
Yastıkların altına bakalım.
Tane.
Yok Burada da yok, burada da yok.
Yok yok.
Sen buranın altına baksana.
Tane.
Pisi pisi.
Tane neredesin?
Ay yok arkadaşlar hiçbir yerde.
Yok yok.
Çok sen aynen çiçeklerin oraya bakalım gel.
Çiçeklerin oraya bak.
Çiçeklerin oraya bakalım.
Gidiyorum, dönüyor bu.
Arkadaşlar düştü bu ya. Ben böyle sakar bir insan görmedim. Şurada iki kedi yakalayalım dedik.
Yok, kedi yok. Tane, tane, tane neredesin?
Bir şey söyleyeceğim. Bu oyuncağını kullanarak çağırabilir miyiz Tane'yi?
Nasıl çağıracağız? Böyle mi çağıracağız Yağmur?
Tamam ne bileyim bir fikir üretmeye çalışıyorum burada.
Tamam. Nerede?
Tane. Ay yok artık çıldıracağım ben.
Burada her şey oynuyor böyle.
Neredesin Tane?
Tane.
Nehir gidiyor.
Tane.
Nehir gidiyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Kestim.
Tane. Tane. Tane neredesin? Tane. Tane.
Ne yapacağız ya? Burada kaçmamız lazım. Gel kaçıyoruz.
Nerede bu kedi?
Arkadaşlar dayıma kadar aradı Nehir ya. Gerçekten hiçbir yerde yok kedi. Ama tek bakmadığımız bir yer kaldı arkadaşlar. Tuvalete hiç girmedik. Nehir'e yakalanmadan sonra. Gel gel gel.
Ne oluyor ya? Bu sesler nereden geliyor?
Çabuk gel. Hemen sessiz olmamız lazım. Kaçmamız lazım. Çabuk gelin gelin gelin. İnanmıyorum. Sonunda gelin gelin. Taneyi bulduk. Gel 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 çabuk. Taneyi bulduk. Ay canım benim. Kaçıyor, kaçıyor. Diğer tut çabuk seni çabuk. Ay arkadaşlar her şeyi kırdık. Çabuk çabuk çabuk. Çıldıracağım.
Arkadaşlar bir şekilde tutmamız lazım.
Bir şey soracağım. Sen burada duracaksın, ben o tarafa geçeceğim.
Tamam.
Tamam, sıkıştıracağız onu. Gel gel bu tarafa gel.
Tamam.
Taneciğim.
Taniş.
Nereye gitti Diren? Ay bakalım.
Altına mı girdi?
Altına. Ay arkadaşlar altına kaçmış. Bir saniye ben.
Bir şey.
Tut. Tamam. Burada. Ya arkadaşlar yine kaçtı, çıldıracağım artık. Ama yakalayacağız Diren, tamam mı? Hemen içeri gidiyoruz.
Yakalayacağız.
Gel burada.
Burada, mutfakta.
Bakın gelin gelin gelin. Bakın burada.
Mutfakta.
Burada. Şimdi ne yapacağız tamam mı Diren?
Ama nasıl yakalayacağız?
Ben şu tarafa geçeceğim. Sen burada kal. Onu yakalayacağız.
Yakalayamıyoruz ama böyle.
Yakalayacağım. Durmuyor bu arada.
Arkadaşlar bu böyle durmuyor. Ne yapacağız biliyor musun Diren?
Ne yapacağız?
Ben gideceğim bunun kutusunu alacağım, tamam mı? Sen bunun başında bekle.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar ben gidip tanenin kutusunu alıyorum. Diren başında bekliyor. Kutusuna koyup götüreceğiz artık. Arkadaşlar sepeti bulduk sonunda, gel. Hemen Diren'in yanına gidelim. Umarım taneyi tutabilmiş. Diren nerede ya? Çıldıracağım gerçekten. Diren yok. Neredesin? Diren.
Buradayım ya.
Ya inanamıyorum. Kediyi tutamamış. Bir kedi emanet edin.
Yerinde durmuyor ki bir oraya.
Lazım, gelin arkadaşlar, gelin.
Nerede? Orada mı?
Aşağıda. Ya ay ay ay. Ay nereye gidiyor bu sürekli?
Nerede?
Kaçıyor ya, çıldıracağım. Gel Diren. Sen şu tarafta dur Diren. Nerede? Ay arkadaşlar.
Ay orada oturuyor.
Burada. Tutacağım. Tutacağım. Tut. Tut şunu. Tut. Nerede? Tamam. Neredesin? Arkadaşlar bombamız kaçıyor sürekli. Bir kaçış yani. Çıldıracağım artık. <laughs> Çabuk Diren tut onu orada. <laughs> Arkadaşlar ya inanmıyorum. Diren'e kedime de emanet edilmiyor. 2 saniye tut dedim şurada kediyi. Ne yapacağız?
Kaçıyor, oradan oraya gidiyor. Şşt.
<laughs> Ne yapacağız? Çıldıracağım. Nehir bizim sesimizi duymuştur belki de, bilmiyorum. Ay neyse, gelip içerileri bakalım arkadaşlar artık. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu gerçekten çok fazla yorulduk.
Çok yoruldum artık ya.
Akşam oldu ama Tane'nin nerede olduğunu keşfettik. Şu an tuvalete kaçmış. Gittik biz tuvaletin kapısını kilitledik. Sepete alıp gideceğiz, tamam mı? Sepete tıkıp gideceğiz.
Tamam, sepet bende.
Hadi başlayalım.
Sepet alıyorum.
Hemen bu planı uyguluyoruz ve kaçırıyoruz tuvaletten, gel.
Önden
Arkadaşlar sen hemen bunu.
Bunu sen al, ben gelemem, küçücük yer.
Gel sen benimle kamera arkadaşlar, siz gelin. Açıyorum, hazır mısın?
Dikkat et, evet hadi.
Kaçmasın. 3, 2, 1. Çabuk, çabuk gel, çabuk gel, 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 gel. Arkadaşlar şu an kedi burada. Tamam, buradan başka bir yere kaçamaz. Gel bakalım pisicik, pisicik. Ay arkadaşlar ben ne yapacağım bileyim mi? Şimdi ben bunu şeye sokacağım, kafese sokacağım ve geleceğiz. Arkadaşlar gerçekten ben buraya ciğerimi bıraktım. Böyle kedi kaçırma mı olur ya? Bu ne hareketli, bir de tosbağa gibi yerinde de durmuyor. Çıldıracağım. Çok bağırdım şimdi. Şimdi gelin arkadaşlar. Diren, Diren Allah aşkına tut. Kocaman bir şey var.
Ağır bu.
Arkadaşlar susmuyor. Gel, gel çabuk, gel, gel. Yavaş. Bunu nehir nasıl kucaklıyor ya? Artık kaçışımızın sonuna geldik arkadaşlar. Gelin artık bu evden de firar ediyoruz. Hadi. Hadi çabuk çabuk çabuk. Gel, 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 gel. Hemen kaçalım. Hemen asansöre inelim. Gel, gel, gel. Arkadaşlar, başardık arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten hayatım en zor.
Çok yağmur gibi gövde bir kedi bu.
Yani
Öyle ama.
gerçekten benim kadar var arkadaşlar.
Hiç susmuyor ya. Sürekli miyavlıyor. Mik mik mik. Arabaya koyuyoruz ve firar kaçıyoruz. Gelin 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 gelin.
Ben koşamıyorum.
Koşacaksın, yapacak bir şey yok. Gelin arkadaşlar. Saat kaç? Gece oldu arkadaşlar. Geceden beri bu kediyi kaçırmaya çalışıyoruz. Yani lütfen ben böyle bir şey görmedim. Gel, gel çabuk gel. Çabuk gelin arkadaşlar. Koşun koşun koşun. Koşun. Tamam, arabaya geldik. Ay umarım Nehir hiçbir şey fark etmemiştir. Yani elinde sonunda anlayacak.
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Gel. Gelin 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 gelin. Yoruldum, düşeceğim. Hemen koy. Tamam, biraz seni kapatıyorum böyle. Arkadaşlar ben de önlerini biliyorum. Hemen gidelim. Arkadaşlar gerçekten ben böyle yaş gece oldu.
Akşam oldu, yoruldum.
Gece saat 12 gibi bir şey şu an, bilmiyorum.
Uykum geldi artık yani.
Saate bakamadım. O kadar fazla yorulduk ki. Bir de ne kediymiş ya, gördünüz siz de zaten.
Sonunda yakaladık.
Ay sonunda tuttuk, şu an götüreceğiz. Bir gün iki gün bizde kalsın vallahi. Nehir'e hiç söylemeyelim ben. Sence?
Vallahi çok zor aldık yani, ne yapayım?
Bence de çok zor aldık yani. Ben böyle bir şey görmedim. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? 2 gün bizde kalıyor. Arkadaşlar lütfen videoya like atmayı unutmayın yani. Çok yorulduk ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Vallahi çok yoruldum ya.
Sizleri aynen like atın, sizleri çok seviyoruz.
Like atın.
Şu an Nehir ne yapıyor, nasıl arıyor, kıyamam kuzum, çok merak ediyorum. Hoşçakalın.